Selam arkadaşlar, ben Emirhan Bilge. Azgold nasıl indirilir kuru kayıt olun videosu çekeceğim. Öncelikle şuradaki siteye tıklıyoruz. Azgold.com. Buradan öncelikle kayıt ol diyoruz. Yani şuradaki ol diyor. Oradan seçiyoruz. E-posta istiyor bizden. E-posta hem düşünelim. Şöyle bir şey olsun. Yanlışlıkla oraya tıkladım. Ondan sonra .com diyelim. Şifre çok güçlü bir şifre olması lazım. Ben şu an kafamdan sallıyorum. Yani tutarsa tutar. Oldu mu ki? Evet arkadaşlar. Kullanıcı adı ve şifre doğru olduğundan dolayı giriş yapabildik. Şunları çekelim. Bakın şifremi unuttum diyor. Eğer şifrenizi unuttuysanız oradan, eğer hatırladıysanız değiştirebilirsiniz ya da değiştirmezsiniz, size kalmış. Neler getirmiş pek bilmiyorum ama en son gördüğümde T77 Samuray kızı getirmişlerdi, onu görmüştüm. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup yorum yapıp like atarsanız beni çok sevinirsiniz. Bir daha görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.